İsmet Hatun yıllar sonra karşına çıktı.
Ağabeyi öldürüldü toyda. Bundandır gelişi.
Ama huzurunda saygısızlık etti. Selahaddin de obalarına gitmiş. Onca saygısızlığına karşılık vereceğinize sükunete uğraşırsınız.
Ya ne yapaydım Melike? Gidip kardeş kanımı dökeydim.
Benim derdim kardeş kanı değildir. Yıllar sonra çıka geldi. Yüzüne ne söyledi bilmem ama içinde başka bir niyet taşımaktaysa...
Yahu biz bunca gaileyle uğraşırken senin dert ettiğin şeye bak.
Sana niye dert olmaz? Hiç düşünmedin mi?
Düşünmedim. Cenk orduları kapımıza dayanmışken düşünmedim Melike. Sen de düşünme. Ya boğdun beni kuruntularınla, boğdun.
Senden yana kaygım yoktur. Ama o kadından yana... Umarım söylediğin gibi kuruntudur. Yoksa asıl cenk o zaman başlar.